Selamlar arkadaşlar. Şimdi daha önce bir iç mimarla sohbet e, şeklinde bir okuma çalışması yapmıştık. Bugün de isterseniz şimdi onu Türkçeden İngilizceye çevirelim. Tabii ki cümleleri yani İngilizcesini okuyup anlamak kolaydır ama Türkçeden İngilizceye çevirmek biraz daha zordur. Ama İngilizce konuşabilmek için bizim için gerekli olan esas şey o. Esas egzersiz e, ve esas e, bizim hedeflememiz gereken şey o. Şimdi yazıda geçen bazı ifadeleri isterseniz önce biraz egzersiz yapalım. Yani mesela diyelim ki ben şehirleri güzelleştiririm. Şimdi buradaki şu mor renkli cümlelerin hepsi de aynı cümle yapısıyla ilgili. Ben şehirleri güzelleştiririm. I make the cities beautiful. I make yani ben yaparım, cities yani ben şehirleri yaparım, beautiful güzel. Yani ben şehirleri güzel yaparım demiş oluyoruz aslında İngilizce'de. Ben şehirleri daha rahat hale getiriyorum. Buradaki rahat comfortable diyeceğiz. I make cities more comfortable. Yani ben şehirleri daha rahat, daha konforlu hale getiririm. Limon çayı daha güzel yapar. Lemon makes tea better. Bal sütü daha lezzetli yapar. Honey makes milk more delicious. Bal sütü yapar, more delicious, daha lezzetli. Bu meyve çocukları daha güçlü yapar. This fruit makes kids stronger. Yani bu meyve makes kids yani çocukları yapar stronger. Yoğurt salatayı lezzetli yapar. Yogurt makes salad delicious. Biraz baharat yemeği daha lezzetli yapar. Some spice makes the food more delicious. Burada food yerine meal da kullanabiliriz. Süt kahveyi yumuşatır. Milk makes the coffee softer. Softer yani daha yumuşak demiş olduk. Ben ofisleri güzelleştiririm. I make offices beautiful. Yani ben ofisleri güzel yaparım demiş olduk aslında. Bu mama kedileri daha sağlıklı hale getirir. This food makes cats healthier. Evet. Ne iş yapıyorsunuz? What do you do diyebiliriz. Veya what job do you do da olabilir. Ben mimarım, Türkiye'de yaşıyorum. I'm an architect. I live in Turkey. Oh, ne güzel. Oh, that's good. Ne tür bir mimarsınız? What kind of architect are you? İç tasarım yapıyorum. I make interior design. Interior design yani iç mimarlık. İnsanlar için evler tasarlıyorum. I design houses for people. Bu ilginç. İşini seviyor musun? That's interesting. Do you like your job?
Evet, işimi seviyorum. Yes, I like my job. Evleri güzel ve konforlu hale getirmeyi seviyorum. I like to make houses beautiful and comfortable. Evet, işte az önce örnekler yaptığımız cümle. Yani I like, ben seviyorum. To make houses, evleri yapmayı. Beautiful and comfortable. Yalnız mı çalışıyorsunuz? Do you work alone? Başka insanlarla da çalışıyorum. I work with other people. Burada bu cümlenin sonuna to da ekleyebiliriz. Yani şimdi bazılarınızın aklına takılmıştır burada da'yı nasıl verebiliriz diye. Yani bu cümlenin sonuna to ekleyebiliriz veya I also work with other people diyebiliriz ama hiçbir şey demesek de olur. Ve birçok müşteriyle konuşuyorum. And I speak to many customers. Buradaki birçoku many ile veya a lot of'la verebiliriz. Müşterilerle konuşmayı seviyor musun? Do you like to speak to customers? Evet, bu çok önemli. Yes, it's very important. İyi iletişim onların ne istediğini anlamama yardımcı oluyor. Good communication helps me understand what they want. Evet, bu biraz kompleks bir cümle ama e, iyi iletişim, yani bu cümlenin öznesi good communication helps me, bana yardımcı oluyor. Understand, yani anlamama yardımcı oluyor. What they want, yani istedikleri, ne istedikleri. Yeni müşterileri nasıl buluyorsunuz? How do you find new customers? Onlar beni buluyor. Yani eylemi yapan onlar olduğu için they find me. İşimi iyi yapıyorum. I do my job well. Bu yüzden müşterilerim beni arkadaşlarına tavsiye ediyor. Evet, güzel bir cümle. Bu yüzdeni so ile verebiliriz veya that's why ile verebiliriz. That's why my customers recommend me to their friends. Buradaki recommend tavsiye etmek. That's why bu yüzden my customers yani müşterilerim recommend me yani beni tavsiye ediyor to their friends arkadaşlarına. Bu harika. Her gün çalışıyor musunuz? That's great. Do you work every day? Pazartesiden cumaya kadar çalışıyorum. I work from Monday to Friday. Bazen cumartesi de çalışıyorum. I sometimes work also on Saturday. Veya burada also yerine I sometimes work on Saturday too da demek mümkün. Boş zamanlarınızda ne yaparsınız? What do you do in your free time? Yoga yapıyorum. I do yoga. Rahatlamama ve sağlıklı kalmama yardımcı oluyor. Yine az önce yaptığımız bir cümle yapısı. It helps me relax and stay healthy.
Yani o bana yardımcı olur. Relax yani rahatlamama and stay healthy, sağlıklı kalmama. Ne sıklıkla yoga yapıyorsunuz? How often do you do yoga? Haftada üç kez yoga yapıyorum. I do yoga three times a week. Bu çok iyi. Başka hobileriniz var mı? That's very good. Do you have any other hobbies? Seyahat etmeyi severim. I like to travel. Sık sık başka ülkelere giderim. I often go to other countries. Gerçekten mi? Really? Nerelere gidersiniz? Where do you go? İtalya, İspanya ve Fransa'yı severim. I like Italy, Spain and France. Japonya'yı da görmek istiyorum. I also want to see Japan. Neden seyahat ediyorsunuz? Why do you travel? Yeni yerler görmeyi ve yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum. I like to see new places and learn new things. Seyahat etmek bana tasarımlarım için fikir veriyor. Buradaki fikir idea diyeceğiz. Seyahat etmek yani eylemi yapan cümlenin öznesi seyahat etmek. Dolayısıyla traveling gives me ideas for my designs. Şimdi burada niye traveling yani buradaki ing nereden çıktı derseniz şuradaki mek'ten kaynaklanıyor. Traveling gives me ideas for my designs. Yalnız mı seyahat ediyorsunuz? Do you travel alone? Bazen yalnız, bazen arkadaşlarımla. Sometimes alone, sometimes with my friends. Duruma göre değişir. Burada depends diyebiliriz. Hayatınızın eğlenceli ve yoğun olduğunu düşünüyorum. Burada düşünüyorum yani I think diyebiliriz. I think your life is fun and busy. Evet öyle. Meşgul olmayı seviyorum. Yes, it is. I like to be busy. Ama evde zaman geçirmekten de hoşlanıyorum. But I also like to spend time at home. Evde ne yaparsınız? What do you do at home? Kitap okurum, yemek yaparım ya da film izlerim. I read books, I cook or I watch films. Sohbet için teşekkürler. Thanks for the chat. Chat, sohbet. Rica ederim. Seninle konuşmak güzeldi. You're welcome. It was nice to talk to you. Evet, burada bitirebiliriz. Benimle özel ders şeklinde çalışmak isterseniz veya grup derslerimize katılmak isterseniz irtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.